Yukarıdan stadın görüntüsü, heyecan dorukta, coşku dorukta Trabzon'da. Heyecan seviyesi giderek artıyor. Tribünde binlerce futbol sever maçın başlamasını bekliyor. Harika bir atmosfer var. Tam bir futbol akşamı Trabzon'da. İki takım oyun alanında. İki teknik direktör maç öncesinde. Ve ilk düdük sesi geldi. Mücadele başladı. Oliveira havalandırdı içeriye doğru. Karambol anı. Son anda Larsen. Dönen top. Şut pozisyonu. Tehlike sürüyor. Seferovic ikinci vuruş daha. Yavaş bir şut. Top daha da kaldı. İlk ciddi tehlike. Yunus Akgün. Boy ileride. Sacha Boey. Seferovic içeride. Onu açtı top. Mertens'e doğru Mertens. Son gayret Mertens'ten Taha'da kaldı. Hakeme döndü. Mertens pozisyondan sonra. Enis Bardi. Sıyrıldı rakibinden Trezeguet. Sacha Boey'den ceza alana girdi. Açıyı buldu. Vuruşunu yaptı, dışarıya attı. Trezeguet. Enis Bardi bıraktı. Tekrar Eren. Dengesini kaybetti ama Trezeguet'e döndü. Trezeguet ortalıyor uzak noktaya doğru. Cornelius kafa vuruşu. Top direğe çarptı, dışarı çıktı. Djaniny. Cornelius içeri çevirdi. Yakın mesafe Djaniny. Maçın ilk sarı kartı. Yunus Akgün. Ceza alana Bardi, Cornelius, Trezeguet üçlüsü yöneldi uzak noktaya doğru. Sacha Boey kafayı indirdi. Top tehlike bölgesinde, son anda müdahale. Yunus şimdi Mertens. Vitor Hugo Seferovic mücadelesi. Mertens sağda boşluk şimdi. Yunus aldı topu. Yunus dokunuyor. Yunus attı. Ortada Mertens. Yunus Mertens'e koşuyorlar. Karşı karşıya. Mertens vurdu ta. Son anda ta. Türkiye kariyerinde ilk golüne çok yaklaştı Mertens.
Uzun bir top. Kafayla karşıladı Sacha Boey. Yunus, onun pozisyonu bozan Eren. Yunus'un rakibini çektiğini işaret ediyor. Maçın hakemi serbest vuruşu verdi. İlk yarının son dakikası. Gözler dördüncü hakem Burak Şeker'de. Kayıp zaman işaretini bekliyoruz. Enis Bardi geliyor. Bardi vurdu, Muslera. Korner. Beş oyuncu var Galatasaray'dan. Orta geldi uzak bölgeye doğru. İçeriye çevirdi. Oyunu devam ettiriyor. Abdülkerim içeri çevirdi. Ali Palabıyık devam etmesini istedi. Abdülkerim hakeme döndü bu pozisyondan sonra. Trabzonspor kapandı Mertens. Vitor Hugo araya giriyor. Şimdi Trabzonspor'un atağı. üçe üç yakalandı Galatasaray. Solda büyük boşluk Trezeguet. Trezeguet sokuluyor. Karşısında Nelson. Trezeguet girdi içeriye. Trezeguet vurdu. Muslera ikinci hamle aldı. Kaleye yönelen top Muslera. Çabuk toparlanıyor ve alıyor. Abdülkerim. Gomis'e doğru. Onu geçiyor. Bartra. Mertens'in önünde. Gomis ceza alanı içinde. Karşı karşıya. Vurdu, dışarı attı. Bafetimbi Gomis. Herhangi bir temas yok diyor hakem. Out. Gomis. Kouassi. Kouassi dönemiyor. Berkan izin vermiyor bu kez de. Atak tazeliyor Galatasaray. Berkan sokuldu içeriye. Kalabalık grubun içinde. Berkan seken top vuruş sağ. Kerem vurdu. Taha gol izin vermedi. Havalandırdı savunma arkasına doğru. Uzun bir top. İsabetli. İlk kontrol başarılı. Trezeguet. Kouassi yanında. İçeriye döndü. Kouassi. Tekrar Trezeguet. Cornelius'u aradı. Ceza alanı içinde penaltı beklentileri. Oyun devam ediyor. Ali Palabıyık oyunun sürmesini istedi. Trabzonspor tüm hatlarıyla savunmada. Sert top içeriye doğru. Bir kafa dışarıya. Gomis. doksan artı beşte Gomis yükseldi. Direkt dibinden dışarıya. Oliveira. Pasajlı Galatasaraylı oyuncular. Van Aanholt kaleye baktı. Van Aanholt üstten out. Ve son pozisyon oldu. Van Aanholt'un şutu. Maç bitti. Trabzon'da heyecan var. Futbolun tutkusu var. Her şey var ama gol yok. Trabzonspor sıfır, Galatasaray sıfır.